Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2 oynayacağız. O zaman videomuza geçelim. Bu arada Cocomelon avatarım nasıl? Troll olsun diye yapmıştım. Öylesine işte. Bir. Önümdeki kız silah alacak diye düşündüm ama mal. Yemin ederim gerizekalı almadı. Ay, önemli olan silahı benim almam ama hayır. Oy! Mükemmel bir vuruş. Mükemmel bir vuruş. Ablanız pro. Ablanız pro. Evet, bugün de kahraman olduk. İyi bir iş çıkardık. Masum olduk. Şaşırmadım doğrusu. Ama bir şey olmaz. İnşallah Şerif ölür az önceki gibi. Silah alıp vururum. Hadi bakalım. Ay dur, benim bombam vardı. Onu hiç kullanmıyorum. Double zıplama. Gerizekalı ya. Gerizekalı senin ben. Senin ben var ya, senin ben. Ölüşe bak. Ölüşe bak aga, ölüşe bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Yine masum olduk. Yine şaşırmıyorum. Buraları sıkıcı biraz, yani boş boş geziyoruz. Katil de noob. Kesin noob yani. <laughs> Daha doğrusu katil noob değil. Serverdeki herkes noob. Kimse düzgün oynamıyor.
Neyse, videoyu durduracağım. Buraları sıkıcı. Ve yine masum olduk. Yine şaşırmadım. Hadi oynayalım. Bir de server'ın hepsi A lan. Emzikli abi. Abla sen niye yemyeşilsin? Neden yani? Niçin? Dur bir bakalım. Yes. İşte bu. Bunu istiyordum. Gerizekalı. Çatır tutur hepsini kesiyormuş. Ay. Hmm. Hadi bakayım. Anormal olaylar yaşandı. Evet. O yüzden devam ki. Bu arada şerifmişiz. Mükemmel. Katilin kim olduğunu biliyorum ama vurmayacağım. Çünkü ben ultra mega zekiyim. Evet. Ben uçacağım. Hoppa. Hop.
Whee! <laughs> Allah'ım yarabbim. Oba. <clears throat> Cocomelon avatarıma bayıldım bu arada. VS yapalım mı? Haydi. Biraz takıldım ama. Sizi vurur muyum? Hadi lan oradan. 9, 8, 7, 6, 6, 7, 4, 3, 2, 1. <laughs> Masum olduk. Şaşırmıyoruz yine. Hadi hop hoppa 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 hoppa. Bence Şerif yanlış kişiyi vuracak. Hadi. Vur birini artık. Lan gerizekalısı. Ciddi misiniz? Enayiler.
Nereye gitti lan kız? Hadi artık. Ay, yanlışlıkla başkasını vuracaktım. İyi ki vurmadım. Yeter artık. Öl öl. Hay senin yapacağın işe de benim ayime de. Çok güzel nişancıyım. Öl artık. Allah'ım ya Rabbim, sinir oldum. Yeter, öl artık. Allah'ım. Ya! Yeni bir tura başlayalım. Evet, yine masum olduk. Çok güzel ya, bayılıyorum böyle masum olmaya. Hı. Oyun benim ne kadar masum bir kız olduğumu biliyor ya. Bak. %100 real. Hı. Hoppa. Hop. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Dur şu bir yüz vardı ya hani, ağzını falan oynatabiliyordun. O yüzü seçeceğim. O daha güzel oluyor çünkü. Ya da boş verin. Onunla uğraşacak değilim. Allah'ım ya Rabbim ya, şu tipe bak. Kapat şu kamerayı. Abi. Bu arada Şerif geber.
Geberdi diyecek. Lan mal ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim. Yine masum. Bir kere de şerif olalım ya. Bak ben bir dakika. Bakın. <clears throat> Ben hep genellikle oyunlarda hep bu nasıl cümle lan? Ben hep oyunda masum olurum. Genellikle. Ama nasıl masum 833, katil 1713? Yani nasıl? What the- Böyle şey mi olur ha? Saçma ama. Tek istediğim şey bu çocuğun ölmesi. Hadi silah alsam her şey biter. Hop. Oy. Tekte tekte tekte. <laughs> Gülmekten öleceğim. Az önce bir kızı vuramadım. Öldüm. Saattir vuramadım. Ama şimdi tekte vurdum bu çocuğu. Çocuğu. Cocomelon avatarıma bayıldım. <laughs> Bebek bezim bile var ya. Mükemmel. Konforlu. Kesin bu AP katil. Çünkü why not? <laughs> ASMR. A what? Katil kim? Oh my god. Hayır. Allah senin belanı versin. Allah seni kahretsin. Takım piçler. Geldi öldür. Sıkıyorsa geldi öldür. Gerizekalı, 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 gerizekalı. Mal hitboxçu velet. Hitboxçu velet. Hadi devam ediyoruz. Cidden yine masum mu? Siz şaka mısınız? Siz şaka. Dur bir dakika. Bebek bezim. Oyun behane. Bebek bezim şahane. Hoppa. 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 Bu arada en son para biriktiriyordum. 4004. 4004 param varmış. Ay. Ay. 4000 4004 param varmış. Şey alacaktım. Bu alevli bıçağı alacaktım. Alabilirim. Bismillah. <laughs> Onu takayım. Bari o kadar almış. Aa, what the?
Sesi bug olmuş herhalde. Bir şey olmaz. Video bu kadar da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ben anormal. Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi.